Arkamdaki petleri tahmin edene hiçbir şey. Evet, arkamda şu anda 7 tane pet takılı. Acaba o petler hangi şey? Evet, şu anda Astral Axolotl olarak düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü doğru düşünüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir arkadaşım sayesinde tüm takımımızı Rainbow Astral Axolotl yapmayı başardık. Dark Matter makinemde şu anda şeyim var. Bir tane Rainbow Astral Axolotl'um var. Yani şu adamdan daha hızlı kırarım bak. Adam niye yardım etti acaba? Gıcık mı? Ben gıcık. Ha, bu arada oyuna Mastery'ler geldi biliyorsunuz. Şu şekilde benimkiler de şöyle. Dark Matter. Fusing. Master. Bu büyü basma. Evet, Great Chest. Converting. Converting yani birazcık zor ama ödülü ne? Tabii ki de bu. Ve bu sonsuza dek yani Mastery'ler bildiğiniz gibi sonsuza dek oyunda olacak. Bu yüzden o hoverboard'u sonsuza dek uğraşarak alabiliriz yani. Böyle bir şey var. O yüzden bugün envanterimde olan boş petleri fuse'lamayacağım. Convertleyeceğim. Ama şöyle bir sorunumuz var. Birazcık az. Ve çoğu rainbow zaten. Evet. Çoğu golden. Bakın kırıyorum. 1 milyon değil. Hepsiyle kırıyorum. Bir petim yok şu anda. Bir petim gitmiş. Geldi. Şimdi ben 88'e basıyorum çünkü elimde petlerin kalmasını istiyorum. Brahman. Tamam, bunu %100'e göndereceğim. Riske atmak istemiyorum abi, az önce %88'le misledim ya. Ben bunu böyle Ali de yani bu da yani bak kötü olur. Ha, bu White Bunny herhalde ya da Bunny ya da White Bunny tabi olmaz yani. Oha, bundan iki tane varmış. Ben bu petleri daha dün yaptım. Dün yaptım, bugün videosunu çekiyorum. Şimdi hediye geldi de bunu sonra açacağım. Şu anda hediye durumu şu şekilde. Tabi bir dakika göstereyim. Oo, iyi oldu. Şunu da basalım.
Oldu. Zaten olmasın. Hediyelerim şöyle. Ben son hediyedeydim. Tam açacaktım. Açmama böyle bir 5 dakika falan kalmıştı. Ama yattım. O yüzden açamadım. Şimdi gidelim hediyemizi açalım. Ha bu arada hangi bölgede açarsanız oranın parası geliyor. Haberiniz olsun. Ha bu arada arkadaşım da şu. Şunu çekemiyorum ki. Bakın bak. Arkadaşlık isteği göndermek isterseniz şöyle göstereyim. Bakın. Bak. B B B Lime D L L 38 38 3. Ben de buyum. Oyun delisi 987. Neden biliyorsunuz. Zaten arkadaşım. Sınıf arkadaşım bu arada. Onu da söyleyeyim. Sınıf arkadaşım. Vallahi şu anda hediyeyi açıyorum. Açtım. Hop. Aldık. Tamam. Şimdi bunlar açalım mı? Yani kutumu mu yapsak? Bilmiyorum. Uzun sürer. O yüzden ultralara giden o bayağı varmış benim ultralara giden. Böyle bastım. Açıyorum. Vallahi. Golden Axolotl güzel. Güzel başladık. Hem Egg Master'ı de kasmış oluruz. Hı. Affedersiniz ama bir yandan da yemek yiyorum. Şu an saat 5 ve okuldan geleli 50 dakika oldu. Ha bu arada kaçıncı sınıfım? 5. sınıfım. Yani bu sene 5. sınıf olacağım. Şu an 4. sınıf okuyorum. Çöpte ne yazışıyorlar? VIP biri gelmiş. Yani biz VIP olmasak da olamayacağız zaten. Aa, Golden Eagles 29 oldu. Çok iyi. Ona 15 yapacağım. Ve bu daha ucuz olacak. Ama biraz zor işte. 48 milyon kaldı. Silver'ı.
Aynen, Better Luck %5 cheaper this golden egg. Even better luck, daha fazla luck. Chance to hatch rainbow pets zaten. İyi ya, ölmez sürelerin gelmesi yani beni mutlu etti. Bedava hoverboard falan süreli hem süresiz hem de. Çok iyi. Bu arada ben yumurta açarken gerçekten bakıyorum ha. Değil mi? Ya şu anda 60'a yakın pet açtı. Aa, Bahçeşehir'den benim. Ha, benim okulum Bahçeşehir bu arada. Okuldan ikinci sınıf birini gördüm ya. 22 tane açtık şu anda. 23. Ha bu arada bu dünyaya gelmem benim 2 günüm oldu. Bir gün zaten güncellemeyi inceledim. İkinci gün hafta sonu olduğu için artık üstüne gittim. Bayağı bir üstüne gittim. <sighs> En sonunda zaten buraya geldim. Ya, o bahsettiğim arkadaşımdan yardım aldım chestleri kırmak için. Sonra 50 tane loot bag chest'i ben kendim kırabiliyordum o zaman ama 8 dakika falan alıyordu. Kırdığımda 50'ye yakın 40 tane loot bag düştü. Yani 40 değil de böyle 25 tane loot bag falan düşüyor. Düşüyordu. O iki tane kırdım, hemen görevi tamamladım. Dark Matter görevini birazcık hesap, yani matematik gerekti. Şey yaptım. 36 tane bir petin Golden'ından açarsam 36'yı yani 6 tane Rainbow yapmak için 36'yı 6'ya böldüm. 6. Demek ki 36 tane Golden eşittir 6 tane Rainbow, değil mi? 6 tane Rainbow da eşittir yarım saat süreli Dark Matter Pet. Onlardan 3 tane yaptım. Yani bir tane de Dark Matter'da bir petim vardı. Onu aldım, 2 tane yaptım.
Sonra onları aldım. Yarım saat bekledim. Sonra buraya geldim. Hemen pro oldum abi. Bu dünya yani çok işe yaradı. Benim işime yaradı doğrusu. Şu an 36 tane yumurta açtık. 18 milyonumuz var. Golden Egg Mastery Level 1. Aha. Axolotl. Bir epic çıksa işime yarar. Şu anda benim tek istediğim bir tane Hellish Axolotl ya. Gerçekten. Dark Matter Hellish Axolotl yani. 12 milyon kaldı. 11 milyon kaldı. 10 milyon kaldı. Haydi bakalım video. E tabi yani. 44 pet açtık birinden yani bir epic çıktı ya. Ha bu arada bir oyunda ben arda arda 3 tane legendary falan çıkardım. Başka oyun tabi. Yani başka hesap doğrusu. Arda arda 3 tane legendary çıkardım. Ama burada değil. Tek modda. Şey hangi petti o? Şey hani böyle sinek gibi. Ya şöyle bir şey var. Gösteremiyorum da. Ya göstereyim şimdi. Yani az kaldı. Bitecek birazdan. Sonraki kere. Aa, açamıyorum. Evet. Açtık 50 tane. Çıktı. Bunlar. 50 tane açtık. 50. İyiymiş. 50 tane. Dur göstereceğim. Şöyle. Tek shop. Şu. Bu değil. Heh, bu. Oradan arda arda 3 tane çıkardım. Sinek gibi dedim bu. Şunu takılmıyor. Ve ne yapıyoruz biz hep pet çıkardığımızda klasik benim yaptığım bir şey. <clears throat> Fuse'lamaktır. Yani şu kadar peti neden fuse'ladım ben ya? Au! Beynime yıldırım hızında bir şey çarptı. Rainbow yapıp fuse'luyorum.
Şöyle 88'de koyuyorum. Oğlum bak yanmasın. Heh. Korktum bir an. Evet, Converting Master'im arttı, 8 oldu. Yaşasın. Harika. Aa, bundan 3 tane yapabiliyorum. Hadi. Yanma oğlum. Yes. 3 tane. Şimdi bundan şöyle 88 88. Harika. Bundan da şöyle. En fazla bunlardan çıktı zaten. En fazla bunlardan çıktı. Neden elmas kasmıyorum? Çünkü ya elmas neden kasmıyorum? Şu an elmasıma bakıyor olmalısınız. 2 milyon 150 bin elmas. Çünkü tüccardan zaten bir şey almak istemiyorum. Canım istemiyor tüccardan bir şey almak. Sonuçta bir arkadaşım var. Ona istediğim zaman pet veriyor. Çocukta Hellish Axolotl'dan Rainbow ve Golden bir şey var. Bu da geçer mi? Geçmiyor. 8 pet yaptık. Şöyle. Şöyle sen bir şeysin. Bir boşluksun. Şu an envanterimdeki tüm petler Rainbow. Fark ettiniz mi? Bakın. 7 tane bundan var. 3 tane bundan. 5 tane de ondan var. Diğerleri de zaten noob petler. Bunların 3 tanesini fuse'ladığımda ne oluyor abi? Bu oluyor. Çok da iyi bir şey olmuyormuş ya. Bunların 4 tanesi bu. Ben şu an Rainbow'a dönsem mi? İşime yaramaz olmuştu yani. Şu an işime yarardı. Arkadaşlarım o petleri verene kadar yarardı. Ama artık yaramayacak. Ben bastım. Yandı. <laughs> Aga be. Bitti. Bitti bitti. Evet, envantere bak. Çok güzel şekil şekil. Topuya. Ha, bu arada arkadaşımın adı Toprak. Ben ona Topi diyorum. Aslında. Tek ben demiyorum. Tüm sonuç. Şimdi yani ne yapalım ki? Videoyu mu bitireyim? Ne yapayım? Ha, Dark Matter Machine'de olanları göstereyim belki. Daha sonra da videoyu kapatırım. Şimdi bir dakika. Bunlar var. Bunlar var yani. Bunlar olacak, bitecek. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.